Kafkaslar'da ateşkes ikinci gününde ancak sakin başlayan gün yine geriliyor. Çatışma haberleri gelmeye başladı. Rusya'nın da sert mesajları var. Tüm bunları aktaracağız ama önce çatışmanın en sıcak günlerine dönüyoruz. Pazar günü Gürcistan Güney Osetya sınırında saldırıya uğrayan dört Türk gazeteci dün gece Türkiye'ye döndü. Gazetecilerle birlikte olay anına ilişkin görüntüler de yurdumuza ulaştı. N T V'den Hilmi Hacaloğlu ve Cumhur Çatkaya ile Kanal Türk'ten Levent Öztürk ve Güray Ervin'in içinde bulunduğu araç ateş altında kaldı. İşte N T V kameramanı Cumhur Çatkaya'nın objektifinden saldırı ve sonrasında yaşananlar.
Gürcü gücü olması gerekiyor ya.
İyi miyiz? İyi miyiz? İyi miyiz? İyi miyiz?
Hayır, hayır, hayır. Hayır.
İyi miyiz?
Hayır, hayır, Levent vuruldu.
Geri gel. Geri gel.
Çık geri çık.
Geri geri geri. Cumhur iyi misin? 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 İyi.
Lastikler patladı, lastikler.
Allah'ım.
Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü en la ilahe illallah.
Eşhedü Tamam, yerinizde kalın arkadaşlar. Kıpırdama, yerinizde kalın. Yerinizde kalın, sakin olun. Herkes iyi mi arkadaşlar? Pres, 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 pres.
Pres!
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 Pres! Pres!
Pres!
Pres! Pres!
Pres! Pres!
Pres!
Pres!
Araba çalışmıyor mu ya?
Tamam kardeşler, sakin olun, sakin olun.
Araba çalışmıyor mu?
Çalışmıyor, lastik patladı.
Geri geri devam et yavaş yavaş. Sakin ol, sakin ol, tamam. Yanımıza gelecekler şimdi, sakin olun arkadaşlar. Herkes sakin olsun, tamam arkadaşlar. Hepiniz iyi misiniz çocuklar?
İyiyiz. Sen iyi misin?
Ben kolumdan vuruldum.
Tamam, sakin olun çocuklar. Tamam, sakin olun. Arkadaşlar ben başımdan bir yara aldım. Şu anda kendimi iyi hissediyorum ama birkaç dakika sonra...
Kafayı kaldırmayın. Kafayı kaldırmayın.
Arkadaşlar çok kan kaybediyorum bakın. Bir an önce bana bu arkadan bir şey yapabiliyor musunuz?
Bir beyaz bayrak çıkartamıyor musunuz? At, atletini çıkartabilen var mı? Bir şey takalım.
Beyaz yok ki
Şu sende monopod var, ona bir şey taksana. Hilmi aman gözüne seveyim Hilmi. Monopoda tak. Monopoda tak. Monopota monopota. Ver monopota. Karşıda adam, karşıda ben görüyorum onu. El yapıyor, bir şey yapıyor. Yürüyeceğiz geriye doğru.
Geriye doğru mu?
Evet.
Bize doğru bir şey demedi. Abi o sargı bezlerini versene hemen.
Ben kayıttayım arkadaşlar.
Öncelikle kanamayı şey yapmam lazım. Güray kayıt mı?
Ambulans!
Güray kayıt mı?
Ambulans! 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 Jurnalist! Press! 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 Ambulans!
Ağrı kesici var.
Ambulans!
Ağrı kesici var bir tane orada. Bana hemen ağrı kesici ver.
Ambulans! Çocuk girdi. Ambulans! Press sir! Press! Press!
We go!
Kafkasya'daki savaşın üçüncü gününde yaşandı bunlar. Çatışmaların merkezi Güney Osetya'nın başkenti Şimbali'ye girerken araçlarına ateş açılan N T V ve Kanal Türk ekiplerinin Türkiye'ye götür getirilmeleri de zorlu bir süreçti. Saldırıda ağır yaralanan Kanal Türk muhabiri Levent Öztürk'ün durumu ciddiyetini koruyor.